Evet güzel insanlar, Serdar Sarıdağ YouTube kanalına hoş geldiniz. Olumsuz eleştirilere cevap vermiyorum çünkü fazla vakit kaybı. Efendim söyleyeyim, sizlerle hakikaten %99.9'u çok iyimser, çok memnun bir kitle var bu kanaldan. Hepsine çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Bakın Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinizin gönlüne göre versin. İyi insanlar, güzel insanlar. Fakat şu Batshuayi olayından bahsediyoruz ya. Ya işte abi işte nasıl olacak, bir sene daha işte bir senesi var, kiralık nasıl olacak falan gibi yaklaşan, iyi niyetli, merak eden, ya Serdar Sarıdağ bunu niye söyledi diye düşünenlerin ayrı bir kenara koyuyorum. 3-4 tane işte gazeteciye bak, son bir senesi kalmış adamın haberi yok diye yorum yapanlar var. Bak kardeşim, Beşiktaş yönetimi Batshuayi'nin bonservis bedelini ödeyebilecek bir bütçeye sahip değil şu an. Değil. Kardeşim sana söylüyorum bak, hani bir senesi kalmış gazeteciye bak diyorsunuz ya. Normalde olumsuz eleştiriye cevap vermem ama burada tabii iyi niyetli yorum yapanlar var, onlara söylüyorum. Onların hatırına yani buna giriyorum. Şimdi arkadaşlar, bütçe yok. Bir sene kiralığın bir sene sonunda satın alma mecburiyeti. Fakat bunu yapabilmeniz için adamın en az bir senesinin dışında bir senesi daha olması lazım, değil mi? Evet. Geçmişte bir transferde bu yapıldı. Türkiye'de bir transferde bu yapıldı. Adamın kontratını bonservisini elinde bulunduran kulüp aynı şartlarda bir sene daha uzattı. 1+1 yaptı. Sonra Türkiye'den bir kulüp o ilk senesini kiralık ama mecbursun sezon sonu almaya maddesini koydurttu. Bakınız Adem Ljajic mesela. Onu mecbur aldı Beşiktaş. Bazı oyuncular mecbur aldığını oluyor. Diyor, ilk sene ben kiralayayım çünkü o bonservis bedeli hemen o seneye girmesin. Bir dahaki seneye girsin. Oranın o bütçeyi zorlamasın. Bir dahaki senenin bütçesinde yer alsın falan diye. Bu bir hile hurda değil. Bu bir yöntemdir. Şimdi burada da oyuncunun bir sene daha uzattığı zaman evet tamam. Bunu alabilirsin, kiralayabilirsin. Fakat Chelsea buna yanaşır mı? Genelde Avrupa'da kulüpler buna yanaşmıyor. Diyor ki kardeşim beni uğraştırma, al git. Al git. Rosier transferindeki bonservis görüşmeleri o yüzden uzadı.
Yani benim o New York'taki bir süpermarkette bir Türk'ün 60 euro tutan bir ürünü para üstünü 50 euro, 50 dolar alabilmesi için 110 dolar verdiğinde o kasadaki kadının beyin devreleri yanmasına neden oldu. Bu Türk usulüdür. Şimdi Avrupa'daki bazı kulüplerle yapılan bonservis pazarlıklarında ödeme takviminden tutun efendim kiralık, mecburi satın alma gibi maddelerdeki bu Türk usulü karşısındaki bazı kulüp yöneticilerinin beyin devreleri yanıyor arkadaşlar. Yanıyor. Şimdi diyor ya bir senesi kalmış haberi yok gazeteciye bak falan filan diye. Senin dünyadan haberin yok, futbol dünyasından. 16 yaşından beri bu işlerin içerisindeyim. 16 yaş 47. 47'den 16'yı çıkar. Geriye çıkan rakam böyle 2 senin yaşın çıkar belki. Bebe. Bebeler öyle yazıyor ya bize. Neyse. Konumuz o değil. Konumuz Beşiktaş ve transferleri. Hoca çok istiyor. Efendime söyleyeyim. Oyuncu artık sıcak bakıyor. Çünkü arkadaşlar Lukaku bir omuz attı. Herkesi dışarı attı. Bitti. Yani senin Lukaku'nun olduğu yerde Batshuayi Lukaku'nun çantasını taşır derler ya, o seviyeye düştü. Aslında oyuncu iyi bir golcü. Lukaku kadar değil. Lukaku efsane bir golcü. Fakat oyuncu diyor ki beni göreceksiniz diyor. Nerede göreceksiniz beni? Şampiyonlar Ligi. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi kulvarı. Şimdi o nedenle Beşiktaş'ın burada eli güçlü arkadaşlar. Çok güçlü. İnşallah bu transfer olur. Benim de çok istediğim bir golcü. Şimdi abi Sörloth nerede diyorsun? Valla bana enteresan duyumlar geliyor. Yani Fenerbahçe'nin Sörloth'ta ciddi bir ilerleme kaydettiğini. İlk senesi kiralık, bir sene sonra mecburi satın alma bonservis bedelini ödeyerek. Oyuncu da iyi bir para. Ben böyle bir şey duydum. Şimdi burada tabii Beşiktaş da devreye girdi. Bir zamanlar girdi. Fakat Beşiktaş yani böyle bir bedel ödemez. Beşiktaş önümüzdeki 3-4 senede böyle 10 milyon 12 milyon euro oyuncuları bonservis bedeli ödemez. Beşiktaş minimum ücretle maksimum verim. Yani geçen sene yaptığı yatırım kazandığı para 600 milyon TL. Bence doğru sistem bu. O nedenle vermez. Yani iş oralara gelirse zaten o transfer görüşmelerinde olmaz. Bence o yüzden Batshuayi ismi ön plana çıktı arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Vakit var. Transferin bitmesine daha çok var. Bu pazarlık da öyle çok kolay kolay bitmez ama burada pazarlığın ciddi boyutu Chelsea yönetiminde olacak arkadaşlar. Ha, bonservis bedelini ödeyip 36 taksit olursa o başka.
O başka arkadaşlar. Yani bu sene ödeyeceği para kulüpler ya da bana bu sene ödeme. Bir dahaki sene öde. O başka. Ama bir çaresi aranıyor arkadaşlar. Öyle ve böyle bu işi bitirmeye çalışıyorlar. Burası böyle. Ya alternatif golcüler de belli zaten. Luuk de Jong'tu, Diego Costa'nın bu saatten sonra olacağını zannetmiyorum. Diğer golcüler Akpom, Makpom, başka golcüler de olabilir. Fırsat transferleri çıkabilir son bir hafta. Ama birinci hedef halen bu. Sörloth'ta iş çok sıkıntılı. Onu da belirteyim. Ama Diego Costa'nın B planı olduğu nasıl ortaya çıktı bugünlerde gördünüz. Söylediğimde o gün yok artık dediler ama işte bu artık ortada. Mert Günok ıslak imzası hariç hayırlı uğurlu olsun. Söylemeye gerek yok. Gün içerisinde meslektaşlarımız, değerli kardeşlerimiz bildirdi. Zaten konuşuluyordu, ediliyordu. Fakat Ersin'in önünü mü kesecek, Utku'nun önünü mü kesecek yoksa Ersin gidecek mi? Ersin'i çok izlediler bu sene arkadaşlar. Ersin'le ilgili ciddi bir gelişme olabilir. Yani Ersin'i belli bir miktarda satıp bir dahaki satıştan pay veya ilk senesi kiralık, ondan sonraki performansına göre bonservis bedeli ödemek gibi durumlar olabilir. Ama sanki ilk senesi kiralık gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi ben açıkçası Ersin'in hani Fransa Ligi'nde veya başka bir ligde kiralık oynaması doğru buluyorum. Yani o bir piyasa yapar. Veya bonservisle satılır. O başka. Ama öyle bir hava seziniyorum sanki arkadaşlar. Ersin için. Mert Günok transferi bence çok doğru bir transfer. Bakın yerli, tecrübe, yedek kaldığı zaman dert etmez. İlk 11'de oynadığı zaman da dert etmez. Ayrıca tecrübesini de Ersin ve Utku'ya, özellikle Ersin'e aktarır. Bu anlamda bence doğru bir hamle. Ersin kaldı diyelim. Yine de Beşiktaş'ın kalesi güçlü arkadaşlar. Orada onu oynatırsın, burada bunu oynatırsın, dinlendirirsin, cezası var, osu var, busu var. Her şey olabilir. Ama atanınız kadar tutanınızın da sağlam olması lazım arkadaşlar. Çok net söylüyorum. O tutan derken sadece tek kişi üzerinden söylemiyorum. Kale yapılanması üzerinden söylüyorum arkadaşlar. Onun da çok çok sağlam olması lazım. Efendim gelelim stopere. Godin bilmiyorum, Real Betis durumu var. Anlaştı mı anlaşmadı mı bilmiyorum ama Umtiti olayı çok kolay bir olay değil Barcelona'daki. Onun dışında Benim stoperle ilgili yarın bir çalışmam olacak. Çünkü bugün yoğun bir gündü. Mutlaka ve mutlaka ben işte orta seviye Vida ile Wellington arasında hani kalite olarak söyleyeyim bir stoper olabilir veya yaşının ilerlemiş yaşı, geçmişi çok tecrübeli, çok flash bir isim, öyle bir stoper de olabilir. İşte Godin bunlardan biri, işte efendime söyleyeyim Umtiti bunlardan biri. Ya ama kolay değil özellikle Umtiti. Ona bir bakmam lazım ama şunu bir söyleyeyim arkadaşlar. Geçtiğimiz sezon yanlış hatırlamıyorsam zaman olsaydı Beşiktaş yönetimi bir tane stoper transfer ediyordu. Hırvat galiba, ismini hatırlamıyorum. Onun durumu nedir? Bir bakmak lazım. Yarın ona bir bakacağım. Geçtiğimiz sezon Beşiktaş'ın görüştüğü birkaç tane stoper var. Onlardan biri olabilir. Öyle bir duyum aldım. Ona bir bakmam lazım. Tabii bunu böyle sizinle işte bir arkadaş gibi paylaşıyorum sadece. Ben burada böyle transfer dakikası, son dakika duyum falan böyle şeyler söylemek istemiyorum. Burası başka bir şey. Hani ev sohbeti gibi. Onunla ilgili bir gelişmeler olabilir. Ona bir yarın bakacağım. Yarınki videonun konusu da muhtemelen stoper ağırlıklı olacak güzel insanlar. Efendim, Mert Günok hayırlı uğurlu olsun. Batshuayi de inşallah 3-4 gün sonraki videomda alemin gözü yaşlı, Batshuayi artık Beşiktaşlı demeyi nasip eder. İnşallah onu görürüz. Çünkü iyi bir golcü arkadaşlar. Efendim, Larin herhalde kalıyor. Çünkü ya ev aldı ya ev kiraladı. Biraz böyle bir yerleşik düzene geçiyormuş arkadaşlar. Onu da belirteyim. Bir golcü transfer edilir bu durumda. Larin kalıyorsa. Efendim, son sayfayı bekliyorum.